Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle The Falcon and the Winter Soldier'ın 3. bölümünü konuşacağız. Önce spoilersız sonra spoilerlı olarak yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Fakat her zaman olduğu gibi videodaki asıl meseleye girmeden önce iki ufak hatırlatma yapmak istiyorum. Birincisi, The Falcon and the Winter Soldier'ın yeni bölümlerinin olduğu günlerde Cuma akşamları saat 10'da Twitch'te bu bölümü konuştuğumuz, teorilerimizi paylaştığımız bir yayın yapıyoruz. Bu linki açıklamada bulabilirsiniz. Yine açıklamada Discord kanalımızın linkini bulabilir. Yeni videolardan, yayınlardan haberdar olmak, bizlerle sohbet muhabbet etmek için bu Discord kanalımıza da katılabilirsiniz diyeyim. Ve bundan hemen sonra spoilersız kısa bir yorum yapmaya başlayayım. Hatırlarsanız geçtiğimiz bölümün videosunda bölümden çok fazla keyif aldığımı, temponun çok yüksek olduğunu, bolca aksiyon olduğunu vesaire söylemiştim ve dizinin hızla yükseldiğinden bahsetmiştim. Bu bölümde tempo eskisi bir önceki bölüm kadar yani yoğun mu bilmiyorum. Fakat bölüm yine çok keyifli, çok dolu dolu. Bu sefer odak biraz daha başka karakterlere doğru kayıyor. Fakat yine izlerken keyif aldığınız ve birazdan ne olacak diye merak ettiğiniz bir bölüm vardı karşımızda. Olay akışı enteresan bir noktaya doğru ilerliyor. Geçen bölümün sonunda karakterlerimizin Zemo ile görüşmek üzere Almanya'daki hapishaneye doğru yola çıktığını görmüştük. Bu bölümde benim merak ettiğim önemli meselelerden birine açıklık getirildi. Zemo'nun hapishaneden nasıl kaçtığına, kaçacağına dair bazı şüphelerim vardı. Özellikle fragmanı ilk izlediğimde, yani dizi çıkmadan önce karakterin hapishaneden kaçışının çok kolay olabileceği, hikaye yazımında kolaya kaçmış olabileceklerine dair endişelerim vardı. Bu bölümde o endişelerimin yersiz olduğunu gördüğüm için mutluyum. Genel olarak bölüm iyiydi. Zaten bölüm süresi o sondaki isim akışıyla beraber tabii 53 dakika olması lazım. Belki sizde bir tık daha kısa görünüyor olabilir aradaki şey kare farkından kaynaklı olarak. Ama dolu dolu bir bölümdü ve yeni teorileri temel atmamızı sağlayacak bir bölümdü aslında. Ama ben olabildiğince bu sefer teorilerden uzak durmaya çalışıyorum. Siz de bir tık öyle yaparsanız daha fazla keyif alırsınız diziden diye düşünüyorum. Ve spoilersız yorum kısmını kapama noktasına geliyorum. Çünkü söyleyeceklerim daha çok spoilerlı şeyler, asıl heyecanlı kısımlar orada. O yüzden fazla da uzatmak istemiyorum ve spoilerlı kısma geçiyorum. Zaten spoilersız kısımda da bundan bahsederek başlamıştım. Zemo karakterin hapishaneden kaçışının nasıl olacağına dair bazı düşüncelerim vardı. Geçen bölümün videosunda ya da en azından Twitch'teki yayında bahsetmiştim. Zemo'nun kaçışının Bucky ve Sam'in onu ziyarete gitmesiyle bağlantılı olabileceğini tahmin ettiğimi söylemiştim. Bu tahminimin doğru çıkması beni mutlu etti açıkçası. Fakat bu planlamada Sam'in parmağı yoktu. Tamamıyla Bucky tarafından yapılmış bir planlama olduğunu gördük ve bu planlamanın ikisi arasında, yani Zemo ve Bucky arasında nasıl yapıldığına şahit olamadık. Fakat kaçış kısmına şahit olduk. Zemo Hydra konusunda fazlasıyla bilgili, süper asker serumunu ortadan kaldırma konusunda gerçekten en az belki de Bucky kadar istekli bir karakter. Dolayısıyla onu hapishaneden kaçırıp kendilerine rehber olarak kullanmaya başlamaları Aşırı derecede şaşırtıcı değildi ama beni mutlu etti. Güzel bir ilerleyiş, güzel bir dinamik söz konusuydu. Bu vesileyle Civil War filminde yeteri kadar kıymet görmeyen, çünkü yeteri kadar ekran zamanı olmayan bir karakteri biraz daha derinlemesine tanıma zamanımız, fırsatımız olmuş olacak. Zemo, Daniel Brühl'ün canlandırdığı bir karakter. Daniel Brühl gerçekten benim başarılı bulduğum oyunculardan bir tanesi ve onun karakteri çok güzel bir şekilde canlandırdığını düşünüyorum. Bu yüzden de o kötüyü tekrar görebiliyor olmak beni mutlu etti. Bir tekrara düşmemişlerdi en azından 3. bölümde çünkü. Bu vesileyle karakteri yakından tanırken de onun aslında ne kadar zengin, ne kadar bağlantılı bir karakter olduğunu da görmüş olduk. Zaten karakterin ismi Baron Zemo ve Baron normalde Avrupa'da belli bir zenginliğe sahip olan insanların sahip olabildiği aileden gelen bir ünvan. Elbette onun zenginliği karakterlerimizin bir yerden bir yere gidişini kolaylaştırdı. Onun hikayeye dahil olması ve kahramanlarımızla ortak olmasıyla birlikte bu üç karakterin Madripoor'a gittiğini gördük. Madripoor, Marvel sinematik evrenine yeni dahil olan, çizgi romanlarda daha önce yer aldığını gördüğümüz kurgusal bir şehir. Biliyorsunuz Wakanda ve Sokovya'da normalde dünya içinde var olmayan fakat Marvel sinematik evreninde kurgusal gerçeklikte yaratılmış bazı ülkelerde. Bu da ona benzer bir şehir. Çizgi romanlarda Hydra'nın üs olarak kullandığı, kuralsızlığın, kanunsuzluğun geçerli olduğu, yasadan kaçanların, kaçakların vesaire saklanma konusunda iyi bir liman olarak kullanabileceği bir şehir. Çizgi romanlardaki bağlantıları sebebiyle zorlayarak da olsa X-Men bağlantısı vesaire çıkartabilirsiniz veya Daredevil bağlantısı çıkartabilirsiniz. Daredevil'ın mücadele ettiği The Hand'den dolayı ama tabii ki dizide böyle bir bağlantı yoktu. O yüzden böyle bir bağlantıyı zorlamaya da gerek görmüyorum. Fakat Madripoor şehrini bu dizi vesilesiyle görmek beni mutlu etti. Karakterlerimizin bir ipucunu takip etmek üzere Madripoor'a gelmesiyle birlikte Marvel Sinematik Evreni'nde daha önce gördüğümüz, tanıdığımız ve sevdiğimiz bir karakteri yeniden görme fırsatı elde ettik. O da Sharon Carter oldu. Sharon Carter'ın Peggy Carter'la arasındaki akrabalık bağı, yani onun yeğeni olması, aynı zamanda zamanında Kaptan Amerika'ya yardım etmesi gibi sebeplerden ötürü bu yapımda karşımıza çıkması elbette şaşırtıcı değildi ki fragmanlarda da onu görmüştük. Madripoor'da büyük bir ihtimalle kaçak olmasından dolayı rahat bir hayat yaşadığını tahmin etmiştik. Ama bu bölümde gördüklerimiz onun tahminlerimizden biraz daha fazlası olabileceğine işaret ediyor açıkçası. Başlangıçta Sharon Carter'ı gördüğümüzde böyle gizlenen, saklanan, Madripoor'da olduğunu bile gizlemeye çalışan bir karaktermiş gibi bir imaj veriyordu. Uzaktan Bucky'yi, Falcon'ı ve Zemo'yu izliyordu. Fakat daha sonrasında gördük ki zannettiğimiz kadar kötü durumda değil. Çalınmış orijinal sanat eserlerini satarak Madripoor'da kendisine belli bir güç, belli bir rol elde etmiş gibi görünüyor.
Dolayısıyla aslında zannettiğimizden çok daha büyük bir rolü olabileceğini düşünüyorum ben bu bir hikayenin içerisinde. Nedeni de şu, sonuçta çalıntı sanat eseri satmak zannedildiği kadar küçük bir rol değil bence Madripoor'da. Çünkü o sanat eserlerinin ne kadar değerli olduğunu, ne kadar yüksek meblağlara satıldığını biliyoruz. Dolayısıyla Madripoor'daki herhangi bir insan için çok büyük bir gelir kaynağı. Şimdi sıradan bir insan olarak seneler sonra oraya girip de çalıntı sanat eseri satan bir insana dönüşmüş olmak bana pek şey gelmedi, inandırıcı gelmedi. Nedenini de şöyle söylemek istiyorum. Diyebilirsiniz ki aradan 5 sene geçti. O 5 sene boyunca böyle bir temel çalışma yapmış ve kendisine böyle bir yer edinmiş olabilir. Burada şunu hatırlatmak istiyorum. Sharon Carter Avengers Infinity War'da Thanos'un parmak şıklatmasından sonra ortadan kaybolan karakterlerden bir tanesiydi. Bunu nereden biliyorsun görmedik diyebilirsiniz. Açıp Marvel'ın wikisine baktım. Videoyu çekmeden hemen önce ki emin olmak için. Bu karakter 5 sene boyunca dünyada yoktu. Daha sonra Hulk'ın parmağını şıklatmasıyla beraber dünyaya geri döndü ve hani 5 senedir kaçmıyor aslında. Karakterlerimizin geri dönmesinin üzerinden 6 ay geçtiğini düşünürsek Sharon Carter şu an 6 aydır Madripoor'da kendisine bir hayat kurmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla 6 aylık bu süre onun kendisini geliştirip Madripoor gibi çok büyük suçluların yer aldığı, inanılmaz kanunsuz bir düzene sahip bir şehirde çalıntı sanat eseri satmasını sağlayacak düzeni kurmasına yeterli değil bence. Dolayısıyla bölüm boyunca adını duyduğumuz ve asla görmediğimiz Power Broker için çalıştığını düşünüyorum ben. Zaten bölümün sonunda bu süper asker serumunu yapan karakterin öldürülmesinden sonra da Sharon Carter'ı bir arabaya gelip binerken ve biriyle konuşurken gördük. Kendisinin çok standart bir insan olmadığını, onun için çalışan bazı kişiler olduğunu, belli bir güce, seviyeye sahip olduğunu gösteren bir sahneydi bu da. Bazı hayranların şöyle bir düşüncesi var bu sahneyi gördükten sonra özellikle. Acaba bizim görmediğimiz Power Broker karakteri Sharon Carter olabilir mi? İşte dizinin sonunda asıl kötümüz Sharon çıkabilir mi gibi bir düşünce oluşmuş. Anlayabiliyorum niye oluştuğunu da ama az önce söylediğim sebeplerden dolayı 6 aylık bir süreye sahip olması Madripoor'da vesaire gibi sebeplerden dolayı ben onun zirveye tırmanacak ve Power Broker olacak süresinin olduğunu düşünmüyorum ama bu benim şahsi görüşüm tabii. Ben onun Power Broker için çalışanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendisi de bahsetti zaten, Amerika'ya geri dönmesi mümkün değil, kaçak hayatı yaşıyor. Bence Amerika'nın kendisini affetmeyeceğini düşünüyor olmasının sebeplerinden bir tanesi sadece Kaptan Amerika'nın kalkanını çalması değil de Power Broker gibi biri için çalışıyor olmasıydı. Bu yüzden Sam kendisine bir af kazanabilir mi kazanamaz mı bundan bence çok emin değildi. Fakat Sam'in bak Winter Soldier kimleri kimleri öldürdü, onu bile affettiler seni mi affetmeyecekler demesi kafasında bir soru işareti yaratmış olabilir. Sonuçta ailesiyle gerçekten görüşemiyorsa bu onun Amerika'ya geri dönmek için bir motivasyona sahip olması anlamına geliyor. Bunun yanında Sharon'la alakalı şöyle bir düşüncem daha var. Sharon'ın şimdiye kadar eğer çalışıyorsa Power Broker'la çalışıyor olma sebebi bence bilim adamının elinden sadece bir tane de olsa bir süper asker serumu ele geçirmek Daha sonra Amerika ile görüşüp kendisini affettirmek için bu süper asker serumunu bir pazarlık maddesi olarak kullanmaya çalışmak, elini güçlendirmeye çalışmak olabilir diye düşünüyorum. Yani tamamıyla kötü olmuş olduğuna da %100 inanmadım henüz. Ama kendi çıkarları olduğu ve kendisini kurtarmak için çalıştığına dair bazı ipuçları verdiler. Ne dediler? Benim arkamda Avengers gibi bir güç, bir takım yoktu. Dolayısıyla Kaptan Amerika'nın kalkanını, Sam'in kanatlarını çaldıktan sonra benim arkamda duran kimse olmadı. Kendi yolumu çizmek zorunda kaldım ve o yüzden burada böyle bir hayat yaşıyorum. Belli zorluklarla mücadele ettim. Bu noktaya geldim gibi bir imaj verdiler. Dolayısıyla elindeki imkanlar doğrultusunda bir süper asker serumu ele geçireyim, sonra gideyim Amerika ile pazarlık yapayım diye düşünmüş olabilir diye düşünüyorum. Bakalım bu tahmin doğru çıkacak mı çıkmayacak mı önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Bu bölümde odak kesinlikle Sam ve Bucky'nin üzerinde değildi. Onu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Genel olarak Zemo'nun şeyine odaklandık biraz. Hani hapishaneden kaçışı ve onun nasıl bir karakter oluşuna. Belli bir oranda kötülerimizi yine gördük. Flag Smashers şahsi olarak neler yaşıyor, nelerle mücadele ediyor, sevdiklerini kaybediyor şeyi hikaye akışı yanında devam ediyor. Bir yandan da gene Sharon Carter'ı gördük ve onun Madripoor'daki yaşamına birazcık göz attık. Madripoor şehrini tanıdık derken Sam'le Bucky'nin şeyine bakmaya çok fazla zamanımız kalmadı. Aralarında yine komik birkaç tane diyalog yaşandı. Ama önceki bölüm kadar şey değildi, yoğun değildi aralarındaki alışveriş durumu. Ve bence bu yerindeydi çünkü zaten çok fazla yapılması gereken şey vardı bölümde. Bir de üzerine Sam'le Bucky'ye odaklanmaya çalışsalardı çok dağılmış bir bölüm olabilirdi diye düşünüyorum. Aynı şekilde geçici Kaptan Amerika olarak adlandırdığım John Walker da bu bölümde çok fazla odağa veya yere sahip değildi. Onu gene çok kısa olarak gördük. Gördüğümüz sahnede de bizde itici bir imaj oluşturması için çizdikleri o çizgiyi devam ettirmeye çalışıyorlardı. Biz amacımıza ulaşalım da Amerika o amaca nasıl ulaştığımızı pek umursamayacak falan tarzında. Ondan sonra hani biraz daha böyle griye kayan bir karakter olarak göstermeye devam ediyorlar. Daha doğrusu iyi başlamışken giderek griye doğru kaydırıyorlar ki ondan yana taraf olmayalım. Ya o da fena değildi. Hani kötü bir Kaptan Amerika olmayacak gibiydi gibi düşünmeyelim diye yapıyorlar bunu diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda az önce Sharon Carter'dan ve Süper Asker Serumu'ndan bahsetmişken bunlara da değinmek istiyorum. Bence John Walker eğer fırsatını ele geçirebilse, yani elinde bir tane süper asker serumu olsa onu içip güçlenme ve gerçekten Kaptan Amerika olmayı hak edecek seviyeye gelme adımını atabilecek bir karakter. Belki gerçekten de bir süper asker serumuyla karşı karşıya kaldığı ve zor bir karar vermesi gerektiği kısmı göreceğiz. O zaman belki beni yalancı çıkartıp beni utandırabilir. En azından öyle yapar diye umuyorum. Bakalım olacak mı? Az önce de bahsettiğim gibi Flag Smashers'ı bu bölümde biraz daha görüp biraz daha tanıma fırsatımız oldu. Onların şahsi olarak ne gibi sıkıntılar yaşadığını da gördük ve şahit olma fırsatı elde ettik. Ben hala Flag Smashers'a %100 şey yapmadım. Sempati duymaya başlamadım ama duyanlarınız varsa neden olduğunu aşağı yukarı anlayabiliyorum. Amaçları en azından söyleyiş biçimleri çok da kötü bir amaç uğruna mücadele ediyorlarmış gibi hissettirmiyor. Ama gördüğünüz gibi özellikle bölümün sonuna doğru Flag Smashers giderek daha şiddetli ve giderek daha acımasız bir hal almaya başlayacak ve bunun zamanla kendi içindekilerden de tepki çekmeye başlayacağını düşünüyorum.
Dolayısıyla gördükleri desteğin azalmasına sebep olacağına dair düşüncelerim var. Bakalım öyle mi olacak? Bu noktada gene süper asker serumu ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Onların süper asker serumunu Madripoor'daki Power Broker'dan çaldığını öğrendik. Oradaki bilim adamının yaklaşık 20 tane süper asker serumu yaptığını öğrendik. Şimdiye kadar gördüğümüz kadarıyla bu Flag Smashers ekibinde 8 tane süper asker vardı. Yani bu asker serumunu kullanmış ve güçlenmiş insan vardı. Dolayısıyla aşağı yukarı şu an kaç tane süper asker olduğunu tahmin edebilecek matematiksel bilgiye sahibiz. 20 tane serum var. 8 tanesini gördük. Bu tamamı kullanılmamış olduğunu gösterebilir veya kullanmışlarsa da o karakterleri henüz görmemiş olabiliriz. Bu 8 kişinin içinden bir önceki bölümde, yani ikinci bölümde bir kişi öldüğü için şu an 7 kişi kalmış olmaları lazım. İlerleyen zamanlarda geriye kalan 12 serumun kullanılmasına şahit olabiliriz veya çoktan kullanıldığını görebiliriz. Bu serumlardan bir tanesi John Walker'ın eline geçer mi, bir kötünün eline geçer mi, yoksa onları yok etmeyi başarabilirler mi? Bize zaman gösterecek diye düşünüyorum. Fakat şu noktada isterlerse karakterlerden bir tanesinin bu süper asker serumunu içip güçlenmesini sağlayabilirler. Zaten bilim adamı bu süreçte bu serumu geliştirdiğini ve artık alan kişinin Steve Rogers döneminde olduğu gibi iri yarı bir hal almayacağını söyledi. Yani şimdiye kadar bizim gördüğümüz karakterlerden bir tanesi bu süper asker serumunu içip güçlendiyse bile biz onun böyle bir değişim yaşadığını görmüyor olabiliriz. Çünkü fiziksel bir dönüşüm geçirmeyecek. O yüzden ilerleyen bölümlerde, önümüzdeki 3 bölümde hiç beklemediğimiz karakterlerden bir tanesinin bu süper asker serumunu kullandığını ve güçlendiğini görmemiz mümkün. Böyle bir plot twist'e açık bırakmışlar senaryoyu. Gelelim bölüm sonuna. Çünkü bölüm sonu da aslında gayet enteresan bir noktada bitti. Winter Soldier'ın veya Bucky'nin Zemo'yu hapishaneden kaçırmasının ardından zaten Black Panther cephesinden, yani Wakanda'dan birilerinin bu olayı fark ettikten sonra duruma müdahale edeceğini tahmin etmek çok zor değildi. Zaten Sam bu plan anlatılırken bile Wakanda bunu okey diyecek mi, krallarını öldüren birinin peşine düşmeyecek mi zannediyorsun vesaire diyerek böyle bir şeyin geleceğini bize göstermişti. Bölüm sonunda Bucky'nin karşılaştığı karakter Black Panther filmlerinde de gördüğümüz Ayo aslında. Peki Ayo kim bilmiyor olabilirsiniz veya hatırlamıyor olabilirsiniz. Çok çok kısa bahsetmek gerekirse Black Panther'da biliyorsunuz bir Black Panther var, bir de onun generali gibi görev üstlenen Okoye vardı. Okoye'nin sağ kolu da Ayo dediğimiz bu karakter. Dolayısıyla Wakanda'daki rütbe açısından baktığımız zaman gerçekten yüksek rütbeye sahip bir karakter ve öyle bir karakterin de eski kralı öldüren bir katilin arkasından gönderilmesi gerçekten makuldü. Açıkçası ben merak ediyorum Ayo'nun hikayeye ne gibi bir etkisi olacak. Ben zannetmiyorum ki ha tamam sizin işiniz varmış, o zaman siz işinizi halledin ben sonra geri döneyim deyip gitsin. Büyük ihtimalle karakterlerimizin bu görev boyunca peşine takılabilir ve çok zora düştükleri bir anda onlara destek olacak bir yan karakter olarak görebiliriz diye düşünüyorum.
Bakalım Ayo'nun ilerleyen zamanlarda bu hikaye akışına etkisi ne olacak diye çok merak ediyorum. Ve 4. bölümü heyecanla bekliyorum. Siz 3. bölümü beğendiniz mi? Neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz? Kafanızda ne gibi soru işaretleri oluştu? Benim bahsettiğim şeylerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sharon Carter gerçekten Power Broker için çalışıyor mu? Süper Asker Serumunun peşinde mi? Kendisini kurtarmaya çalışıyor mu gibi kısımlarda veya işte Zemo'nun kaçma fırsatı varken kaçmaması ve kahramanlarımıza yardım etmiş olması, bu konuda size neler düşündürüyor? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.